Şöyle e, gireyim meseleye.
Kendinden bahset Ha.
E, ismim Mehmet Ali. E, Kaldıraç Hareketi'nin Antakya temsilcisiyim. E, yıllardır burada e, başta Armutlu olmak üzere, e, Arm, e, başta Armutlu olmak üzere diğer tüm mahallelerde e, emek vermekteyiz. E, sosyalist mücadele e, için, e, daha doğrusu sosyalizm için, e, devrim için. E, ben çok şey yapmayayım. E, ilk süreçten başlayayım. dört yirmi e, gibi bir deprem e, ile sarsıldık aslında. E, daha ilk saatlerden aslında e, Armutlu'da e, o ilk tohumları e, attığımız e, on üç yıl önceki e, durumun e, belki hani meyvelerini topladık diyebiliriz e, ile başlamak istiyorum. Çünkü şöyle, biz dört yirmide sarsıldığımızda çok hızlı bir şekilde bir refleks geliştirdik. E, o refleksi şöyle geliştirdik. Evet, o depremin şokuyla uyandık biz. Ama o, o refleksi de şöyle geliştirdik. Yanılmıyorsam bir saat içerisinde on on beş kişilik bir ekip kurduk ve arama kurtarma çalışmalarına başladık. Ee, bu bizim için çok anlamlıydı. Çünkü orada bizim akrabalarımız, dostlarımız, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz yaşıyordu göçük altında. Ee, tabii ki iş ekipmanlarımız, teçhizatlarımız vesaire falan yoktu. O yüzden çok zorlanıyorduk. Ciddi bir de yağış vardı. Şiddetli bir yağış vardı. Ee, ayağımızda terlik yoktu diyebilirim yani. Çocuklarla mı uğraşalım, hani yaşlılarla, engellilerle mi uğraşalım, kime yetiştirelim, ama o on kişilik ekip olabildiğince elinden gelenin fazlasını yapmak için çok çaba sarf etti. Bir kişiyi kurtarabildik sadece. Ee, yani o en, en azından iş ekipmanları, teçhizatlar ya da işte hava durumunun iyi olması söz konusu olsaydı belki çok daha fazla insanı kurtarabilir, kurtarabilirdik o esnada. Çünkü kalabalık bir ekiptik.
Peki sen bunu hani geçmiş tecrübelerinle mi ilişkilendiriyorsun? on üç yıl dedin ya, onu biraz açar mısın? on üç yıldan bahsettin ya.
Evet, yani o refleksi geliştirmek hani çok kolay değil. Yani o mahalleli bizi tanıyor. Yani, e, o mahalleli direkt bize ne yapacağını sordu. Yani ne yapacağımızı sordu. Direkt yani bize gelip ya ne yapacağız şimdi? Hani bir şey yapmamız lazım. E, doğrudan adres olarak gördü bizi. Ben bunu on üç yıllık emeğimizin bir ürünü olarak görüyorum. E,
Yani aslında geçmiş tecrübelerin ve, e, pratiğin bir birikimi olarak görüyorsun.
evet, evet öyle diyebiliriz meseleye. Tabii o günün o günün sabahında çok hızlı bir biçimde şunu düşündük. Ee, bizim kendimizi e, korumaya almamız gerekiyordu. Yani e, Çarpık kentleşme var, e, Hatay'da, Antakya'da. Bu hususta o binalara yaklaşmamamız gerekiyordu ve artçı sarsıntılar devam edecekti. Çok hızlı bir biçimde bizim geniş bir alan, korunaklı bir alan bulmamız gerekiyordu. O yüzden hani Akdeniz Mahallesi'nde bulunan Akdeniz Hastanesi'nin arka tarafında Akdeniz Parkı ve Akdeniz Defne var. Oraya geldik. Ee, şu an buradayız.
Yani burada kurdunuz burayı. Yani bu dayanışmanın merkezi burası oldu.
Evet, burası.
Ee, peki e, ilk etapta hangi ihtiyaçlar temel ihtiyaçtı ve nasıl giderildi burada?
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Öncelikle hani başta biz olmak üzere tüm e, insanlarda bir şok etkisi vardı zaten. Hani o şok etkisine ne yapacağımıza dair evet arama kurtarma o refleksle gelişti ama daha sonrasında e, yani yetersiz kaldığımızı hissettiğimizde şimdi ne yapacağız sorusuna belki o şok etkisiyle e, cevap veremeyeceğimizi düşündük ama çok hızlı kendimizi koruma altına almamız gerekiyordu. Ve burayı bulduk, yani işte Akdeniz Mahallesi'nde bulunan Defne Evi'ni bulduk ve ilk yaptığımız şey aslında o şok etkisini atmak, insanlara moral motivasyon sağlayabilmek. Bunun ilk yolu e, insanların ayaklarına, yani çıplak ayaklara bir terlik, e, işte ıslanmış e, giysilerine e, işte hemen hızlıca çözüm bulabilmek e, ve sıcak çorba kaynatmaktı. İlk işimiz zaten o gün, yani depremden hemen hemen yedi sekiz saat sonra diyeyim, yani on iki gibi, on iki bir gibi, on, yani şey saat vermeyeyim ama on iki bir gibi çok hızlı bir şekilde sıcak bir yemek çıkardık. O şok etkisini atmak için insanlar hani o travmayı atlatsınlar diye işte ne bileyim giyecek giysi vesaire falan bunları bulmaya çalıştık. Daha sonra buraları bu şekilde geliştirmeye başladık.
Peki o gelişen süreçte insanlar, depremzedeler de dahil olmak üzere, şimdi gönüllüler de var bu işin içinde, depremzedeler de var. Bir şeye, e, yeni bir şey öğrenme fırsatı oldu mu sence o insanlar açısından?
Evet, öğrendiler diyebilirim. Çünkü şöyle, e, e, yani burada dayanışmanın gerçekten hani aslında zor koşullar altında e, insanların bir arada yaşamasını, kolektif bir, kolektif bir biçimde aslında e, tüm meselelerin, yani tüm sorunların üstesinden çıkabileceği, e, aslında yalnız olmadıklarını, e, bence bunları öğrendiler. Yani o komün hayattan çok şey öğrendiler e, diyebilirim. Çünkü e, insanlar gerçekten e, değer veriyorlar bize ya. Bu hakikaten bu şu anki çalışmadan kaynaklı, yani onlara yaralarına merhem olabilmek için yaptığımız çalışmalardan kaynaklı bize e, Çok olumlu dönütler sağlıyorlar ve bu olumlu dö- dönütleri sağlarken aslında biraz kolektif çalışmadan, el, el birliğiyle e, bir şeylerin üstesinden gelmekten bahsediyorlar. Yani öyle tek başına şükranla kalmıyor, tek başına teşekkür etmekle kalmıyor yani. Hani e, evet, da, dahiliyet var yani burada ortada bir, ya aslında biz onların bir parçasıyız, onlar da bizim parçamız şeklinde e, doğa karşısında e, bir e, tabii ki devlet desteği olmadığı için doğa karşısında hani çok ciddi anlamda birlikte hareket etme e, bilinci gelişti.
Yani dahiliyet var mı?
Bunu söylüyor insanlar yani birlikte hareket edince bir şeyler yapılabiliyormuş yani.
Onu
Zorlukların üstesinden gelebiliyormuşuz yani.
devlete gelelim o zaman. Yani devleti de konuşalım şimdi. Alanda nasıl bir yeri var devletin? Genel olarak deprem bölgesinde sence nasıl bir rolü var? Yetersizliği mi var? E, eksiği mi var? Artısı mı var? Fazlası mı var? Ve burada kurulan dayanışmaya özellikle sence nasıl etkileri var ve neler yapıyorlar? Devletin buradaki katkısı ya da zararı nedir sence?
Katkısı yok, zararı çok. Şöyle söyleyelim. Ee, daha ilk günden hani e, yapılması gereken şeyin kendisi çok hızlı bir biçimde e, iş ekipmanları, teçhizatlar, işte arama kurtarma çalışması yani çok hızlı bir şekilde ve planlı bir e, çalışma olması gerekiyor diye düşünüyorduk. Hiçbiri yoktu. Yani ambulans yoktu. Ya devletin e, kurumları çöktü. Yani belediyesi çöktü, hastanesi çöktü. E, evet ağır bir şey, çok zor bir şey bu. Hani e, ama onları bile hani şey yapabilecek güçte değildi. E, kimse yoktu yani ilk iki gün, üç gün hiç kimse yoktu. E, şu ana kadar aslında yoklar. E, ve bu şunu gösteriyor aslında. Yani enkazın altında kalan sadece bizim canlarımız değil. Mesela devletin kendisi enkaz altında kalmıştır. Biz canlarımızı kurtarmak için elimizden gelen her şeyi yaptık. Onun dışında devletin zaten politikalarını çok net biliyoruz yani. E, net, çok net bildiğimiz şeyin kendisi şu: depremin ilk günden bugüne kadar devletin misyonunun burayı insansızlaştırma üzerine şekillendirdiğini düşünüyoruz. Ciddi bir insansızlaştırma, yani kenti insansızlaştırma süreci işletiyorlar. Ee, bunun örneklerini de şöyle sıralayabiliriz. Bir baraj patladı. Ee, yaygarası kopardılar. Ee, ve insanları paniğe, e, kaosa sürüklemek istediler. Bir panik havası yaratmak istediler, onu diyelim. Ve bu bence e, bundan bağımsız değil. Yani buranın insansızlaştırılmasından bağımsız bir çalışma değil diye düşünüyorum ben. Hemen ardından burada bulunan tüm toplumsal dinamiklere, devrimcilere, sosyalistlere e, bir gözdağı verme hali içerisindeler. Tehditler savuruyorlar. Buradan göndermeye çalışıyorlar. Onun dışında sürekli devriyeler ve devriyelerin artması söz konusu. Bu çok net bir şekilde aslında devletin ilk günden bugüne kadar hani buranın insansızlaştırması üzerindeydi ve devletin misyonunun bu olduğunu biliyoruz. Zaten tarihlerini de bildiğimiz için misyonda bu olduğu çok açık bir şekilde ortada yani.